Three, two, one.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Karşınızda gördüğü gibi dört iki iki dizilişiyle standart bir kadroyla karşınızdayım. Hiçbir özel oyuncu, renkli oyuncu yok. Hepsi standart arkadaşlar. Yedekleri de gördünüz. Bu kadronun karşısına daha iyi bir kadroyla çıkacak olan Emir Enes'le maç yapacağız arkadaşlar. Şöyle maça git diyelim hocam ve maçımıza başlayalım. Evet hocam, geldik standart oyuncularımızla. Emir Enes'in kadrosu da şu şekilde. Arteta var teknik direktör olarak. üç bin yüz otuz üç kolektif gücü var. Güzel bir kadrosu var. Umarım güzel bir maç olur. Maça git diyelim ve maçımıza başlayalım hızlıca. Evet, geldik bir vs bire. Ben milli takımı aldım. Emir Enes de Galatasaray takımını almış arkadaşlar. Florian Wirtz'ten Guerreiro'ya. Verdik aşağı. Florian Wirtz yetişebilir misin? Saliba girdi araya. Rodri aldık, top bizde. Brahim Diaz çekelim aşağı. Vur Brahim Diaz. Kaleci izin vermedi.
Ya sen benim elimde tuttun iyi bana.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Evet, Florian Wirtz'le ortamızı kaldırıyoruz. Kaldırdık. Osimhen dokundu, olmadı. Brahim Diaz gelişine vuracaktık. Çekelim geri, verdik pasımızı. Tomiyasu ver aşağı Brahim Diaz. Çekelim abi, çalım. Şöyle çek abi tekrar. Ver pasını, süpersin. Caicedo ver pas aşağı. Rodri ver, ver kaç yap. Mbappe ver. Osimhen dokun. Osimhen direkten döndü. Costacurta çıkardı topu.
Ortaya koydukları tempolu oyun.
Brahim Diaz topun gerisinde. Şöyle içeri doğru kaldırdık ortamızı. Çak kafayı, Osimhen izin vermedi. Wirtz verdik aşağı. Araujo kaldırdık ortamızı. Mbappe dokundu. Rodri ver aşağı. Rafael Guerreiro çek vur kaleye. Aa, adam kendi kalesine gol attı. İşte bu, bir sıfır öndeyiz. Şöyle izleyelim tekrar. Sakın geçme, maçın tekrarını izleyemedik. Geçti Emir Enes. Oğlum niye geçiyorsun lan?
Üzücü bir an bu.
Evet, Fernando Torres, Petit, Bellingham, Torres. Ver kaç yaptı, izin vermedik. Tomiyasu, Brahim Diaz.
Böyle karşılaşmalar
Kendi etrafımızda şöyle bir tur attık ama izin vermedi Carlos.
oyuncuların moralini nasıl etkileyecek?
Ronaldinho orta kaldırdı, izin vermedik. Kunde uzaklaştıralım. Brahim Diaz ver aşağı. Ver kaç yapalım. Tomiyasu ah gelmedi. Carlos. Arnold, Bellingham top rakip takımda vurdu. Kaleye izin vermedik. Petit bizde kalır mı? Oğlum lan çekil önümden. Arnold vurdu kaleye. Top az farklı. Bayağı farklı dışarı gitti. Az farklı değil. Çok farklı dışarı gitti. Donnarumma şöyle kaldırdık ortamızı.
Artık daha iyi oynamalı.
İndir Mbappe. Çok güzel olmadı. Bellingham bizde kalır mı? Hadi çok güzel. Brahim Diaz. Tekrar dönelim şöyle kendi etrafımızda. Hadi bakalım, izin vermedi.
Fernando Torres, Ronaldinho çalım atmayı başaramadı. Brahim Diaz. Verkaç yapabilir miyiz? Çok güzel. Mbappe. Mbappe sürüyor topu. Bir çalım attık. Vurduk Mbappe. Kaleci izin vermedi. Ulan güler misin ağlar mısın ya? Evet geldik hocam. Florian Wirtz'e tekrar ortamızı şöyle içe doğru. Çak kafayı, Araujo dokunamadı. Kimde kalır? Rafael Guerreiro dokunabilir miyiz? Olmadı. Bellingham. Dembele vardı aşağı. Mbappe süratli. Alalım artık çocuklar. Dembele. Bellingham'dan alalım onu. Vurmasından. Hayır, Ronaldo dokundu. Ama olmaz ki böyle ya. Gerçekten yani bu olmaz yani. Yedik gol arkadaşlar. Bak bak bak. Baba baba baba. Ben golü geçmiyorum ama adam bizim golümüzü geçti. Her neyse. Devam ediyorum. Mbappe. Osimhen var kaç süper. Wirtz verelim aşağı. Rafael Guerreiro dokun Wirtz aldık mı onu süper. Ver aşağı. Olmadı. Osimhen'e gelmedi top. Bellingham. Dembele aldı topu. Top rakip takımda. Dembele geçti Kounde'yi. Hayır geçemedi. Çarpıştılar. Fol mü taç mı ne anasını satayım ya. Evet hocam serbest vuruşumuzu kullanıyoruz. Şöyle yukarı doğru karşı kaleye doğru indirdik. Dokunamadık. Fernando Torres. Roberto Carlos kaleye denedi. Ya ak kurtardık. Kounde. Kaçıyor oğlum, ver aşağı kaleciyle oynayalım. Riske girmeyelim. Araujo ile diktik ileri. Top bizde kalır. Rafael Guerreiro. Ver aşağı. Süpersin Wirtz. Çekelim geri. Süper. Gel Wirtz. Kale deneyeceğim. Bir çift vuruş. Bir dudak uçuklatan izin vermedi. Keşke birazcık daha erken davransaydım. Dembele. Çift vuruş yapıyorlar. Baba baba hareketlere bak. Al onu Rodri. Süpersin. Şöyle devam edelim. Verelim aşağı. Osimhen. Victor Osimhen. Ver kaç yapalım, olmadı. Costacurta izin vermiyor. Defansta çok sağlam bir oyuncu. İzin vermiyor gerçekten Wirtz. Osimhen. Alabilir miyiz? Mbappe'ye geçmedi top. Tıkandı kaldık arkadaşlar. Guerrero. Rodri. Verdik yukarı. Alalım biz de mi? Süper. Rafael Guerreiro. Vurdu kaleye. Amazon'a bir bile top nereye gitti kim bilir. Sabri Sarıoğlu bile bu kadar yükseğe vurmadı yani. Evet kullandı kale vuruşunu. İndirebilir miyiz da? Bizde kaldı. Verdik Kounde. Wirtz. Osimhen. Verdik Wirtz'e. Florian Wirtz. Kaldırdık. Ah be, ayak koydular.
Yani sırası mıydı ayak koymanın? Evet hocam geldik. Kornerimizi kullanacağız. İçe doğru kullandık. Çak kafayı Osimhen, vurdurmadılar. Dembele. Fernando Torres. Kontratağı kapatalım arkadaşlar. Dembele. Verdi pası. Mbappe. Alalım onu. Süpersin Kunde. Tam iyi oyuncuları seçmişim bu arada. Brahim Diaz. Ver aşağı. Mbappe.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Şöyle bir fake attık. Süper oldu. İnanılmaz gol. Mbappe aşırı iyi fake attı bu arada. Çok çok iyiydi. Şöyle bakın nasıl pazara gönderdi. <laughs> Gole bak.
Kesinlikle hak etti.
O değil de arkadaşlar, Türkçe spiker indirmişim. Ben spikerlik yapıyorum. Bence ben susayım. Ben sadece gol anlarında tepki vereceğim. Zaten ilk yarıda ha bitti bile. Evet, iki bir öndeyiz arkadaşlar ilk yarı. Hemen ikinci yarıya geçelim. yüzde altmış iki topla oynamışız bu arada. Oyun planı diyelim. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Neden oyun planı dediysem çünkü yedeklerin hepsi düşük seviyeli. Evet hocam geldik. İkinci yarıdayız. Fernando Torres de başladı. Osimhen al onu. Olmadı. Mbappe. Rodri bizde kaldı top. Florian Wirtz. Verkaç yapabilir miyiz? Osimhen offside'de kaldık. Evet, Osimhen'i çekelim. Şöyle alabilir miyiz? Alamadık. Top rakip takımda. Araya girdik. Tomiyasu al onu be. Nasıl geçemezsin ya? Traore. Süratli. Adama Traore. Oğlum lan salla bizi. Vurmasın lan. Ulan az daha gol oluyor diyordum. Patladı anasını satayım. Hızlıca kullanalım. Şöyle Donnarumma'yla ileri doğru diktik topu arkadaşlar. Osimhen indir. Olmadı. Gene top rakip takımda kaldı lan. Oğlum fena geliyorlar. Kaleci tut onu be. Nasıl tutamadın ya? Seni topu tut diye açıyorum. Madem tutamayacaksın niye açılıyorsun kardeşim? Al işte adam skoru eşitledi. iki iki devam ediyoruz. Mbappe, Caicedo. Ver kaç yapalım Osimhen aşağı. Ver Wirtz aşağı. Çok güzel. Ver aşağı pasını tekrar. Hadi Wirtz al onu. Ulan Wirtz. Ulan Florian Wirtz. Senin yerine Bellingham'ı alsaydım daha iyiydi ya. Traore. Adama Traore süratli. Alalım onu. Lan. Oho. Oğlum adam geliyor lan. Tut. Allah kahretsin. Kaleci kurtardı. Çok güzel. Ronaldinho. Vurdurma. Yazıklar olsun.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu. Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde
Sen ne biçim insansın?
zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok
İşin yoksa şimdi bu maçı geri çevir arkadaş. Mbappe, Osimhen. Verkaç yaptık. Osimhen aşağı Wirtz'e. Baba baba kaleciyi açıyor. Aşırtma deneyelim. Ulan Emir Enes fake atmış ya. Fake attı, aldı topu ya. Schmeichel. Alalım onu. Çok güzel çektik Wirtz'i. Ver aşağı. Osimhen vur kaleye. Ah Costa Curta orada. Çekelim. Oğlum ne oluyor lan, bir karambol. Caicedo ver aşağı, süper. Guerrero Wirtz'e verelim. Olmadı. Saliba izin vermedi.
Traore gene süratli bu ayı gene süratli önüne. Kunde gel şöyle. Aha çalım attı lan Traore. Alalım onu. Caicedo. Hadi oğlum niye bu kadar hızlı koşuyor lan bu oyuncuları? At gibiler anasını satayım. Kaleci az daha golü yiyecekti yani. Kendi kalesine her an alabilirdi. Standart kadroyla oynamanın cezası ecel terleri dökmektir arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Evet, rakip takım oyun planı yapıyor şu an. Evet hocam, Arnold da ortasını kaldırdı. Wirtz indirdik aşağı. Çok güzel. Osimhen var, kaç yaptık? Brahim Diaz. Mbappe, Brahim Diaz aşağı. Tekrar Mbappe'ye gelir mi? Ulan nereye aşağı attım ben? Osimhen atacaktım ya.
Bir değişiklik yapmadan devam
Araujo, Rodri, top bizde. Brahim Diaz, keşke biraz kontrol etseydik ya. Ramos, Neymar. Ulan ulan Fernando Torres. Oğlum bu adam yavaş değil mi lan? Bu adamın ben hızına baktım. Bu adam niye bu kadar hızlı ya? Toni Kroos, top rakip takımda. Aldık. Adama Traore'ye vermememiz lazım o topu arkadaşlar. Top bizde. Rodri, Mbappe. Çok güzel Osimhen. Süratli Osimhen. Kaleci açtı, vuralım hemen. Ulan geçmedi be. Ulan gol olacaktı ya. Gol diye bağıracaktım ben.
gerekiyor.
Mbappe. Verdik aşağı Brahim Diaz. Çekip orta kaldırmam lazım. Araya girdiler. Sergio Ramos. Aşırı heyecanlı, aşırı hoşuma giden bir maç olmaya devam ediyor. Şu an gerideyim ama olsun. Ben bu maçı kazanacağıma inanıyorum. Verdik aşağı. Brahim Diaz kaldır ortaya, gene izin vermediler. Roberto Carlos. Neymar'da top. Neymar süratli. Evet, taç. Tamam, sakin ol. Sakin ol Meto. Brahim Diaz attık aşağıya, Mbappe'ye gelir mi? Gelmedi. Van Dijk orada. Evet. Top şu an kimde? Bizde Rodri. Kunde verdik aşağı. Wirtz ver, kaç yapacağız gene. Topu Wirtz'le kavuşturduk arkadaşlar. Çektik. Wirtz ver aşağı Rodri. Brahim Diaz aşağı. Osimhen. Araya girdiler Arnold. Top kimde? Top alabilir miyiz Mendy? Oğlum bu Messi kısacık boyla nasıl yani ya? Bu böyle olabilir mi ya? Baksana. Evet. Florian Wirtz. Kunde. Mendy'den Florian Wirtz'e çektik. Şöyle tekrar dönelim etrafımızda. Kaldıramadık orta. Orta kaldırma planlıyordum. Evet. Florian Wirtz kaldıralım ortayı. Ya arkadaş sen ne yapıyorsun be oğlum? Düzgün oyna lan şu oyunu. Abi foul de vermedi hakem yani. Anlamadım gitti. Florian Wirtz içe doğru kaldırdık ortamızı. Osimhen'e gelir mi? Kylian Mbappe vurdu kafayı. Kaleci izin vermedi. Kunde indir aşağıya. Tomiyasu. Top Neymar'da. Neymar. Bir çift daha yürü git buradan. Ver Osimhen'e. Florian Wirtz. Bir çift vuruş yapalım. Kaleye vuralım. Florian Wirtz çift vuruş ve gol. Florian Wirtz. Güzel goldü. Yukarıda Allah var. Güzel gol attığımı düşünüyorum. Bu arada çok hızlı konuştum ya. Niye bu kadar hızlı konuştum? Ben rapçi miyim yoksa spiker miyim? Wirtz verdi pasını, Osimhen'e gelir mi? Osimhen karşı karşıya, Victor Osimhen vurdu. Gol! Victor Osimhen. Öne geçtik. Skor dört üç. Öndeyiz arkadaşlar. Dakika seksen yedi. Toni Kroos verdi pasını Messi'ye.
Lan oğlum al onu Araujo. Lan. Oha be kardeşim ya. Böyle maç çevrilmez ya. Böyle son dakika momentum olmaz ya. Adam santra bug'ı yaptı bak. Araujo'ya güvendik. Fernando Torres daha güçlü çıktı.
Fernando Torres
Evet. Dakika seksen sekiz. Mbappe verdik. Brahim Diaz'a gelmedi. Roberto Carlos.
kontrolü asla kaybetti.
Araujo, Brahim Diaz. Tomiyasu. Verdik Brahim Diaz'ı kaçarken aradan. Brahim Diaz çekelim şöyle. İzin vermediler. Toni Kroos. Tekrar aldık Brahim Diaz. Kaldır ortayı. Osimhen'i atalım. Araya girdiler. Traore gene süratli ayı olayı. Bak oğlum bak. Lan oğlum tutun şunu ya. Messi. Araujo kapat önünü. Ulan son dakika iyi oynayası geliyor ya bu çocuğun ya. Son dakika iyi oynayası geliyor ya. Attık pasımızı Osimhen'e geldi. Osimhen tut onu. Şöyle çekelim aşağı. Mbappe'ye mi kaleye mi vurayım? Kaleye deniyorum. Kaleci ya. Top dışarı gitti. Kale tutmadı bile be ya. Dakika doksan beş. Yani bitti bitecek arkadaşlar. Bakalım. Evet. Schmeichel kullandı. doksan altı. İndirelim onu. Traore. Alalım onu çocuklar. Araujo. Alın lan artık. Vurmasın. Vurdu, dışarı çıktı ve maç bitti arkadaşlar. Uzatmalara kaldık. Yapacak bir şey yok. İleri diyelim hızlıca. İleri dedik. Evet hocam geldik. Uzatmaların ilk yarısındayız. Mbappe. Osimhen, Mbappe verdik kaçtık olmadı. Traore. Araya girdik. Araujo ile süper. Kunde. Verdik Rodri'den Osimhen'e. Osimhen şöyle Mendy. Mendy şöyle aşağı. Van Dijk. Top rakip takımda. Bu arada arkadaşlar videoda atlamış olabilirim ama ben e, Mendy'yi almıştım sol beke, bilginiz olsun. Rodri'ye. Brahim Diaz'a gelmedi. Neymar. Neymar Junior çalım atıyor ha, öyle mi? Alırız oğlum biz o topu, sen rahat ol. Osimhen, Brahim Diaz. Mbappe'ye verdik ara pasını. Kylian Mbappe vurdu. Mbappe gol. doksan altıncı dakikada beş dört yapıyoruz skoru. Kylian Mbappe ile öndeyiz arkadaşlar. Fernando Torres, Toni Kroos, Bellingham, araya girdik Tomiyasu, Brahim Diaz.
Evet, offside değil.
Şöyle çekelim ileri doğru, verelim pasımızı. Ha, geçmedi. Neymar. Neymar süratli. Oğlum at gibi koşmaya başladı bunun oyuncuları gene. Neymar çekti. Neymar kaleye mi deniyor? Falso denedi. Kaleci izin vermedi. Caicedo'dan Brahim Diaz'a. Yine Bellingham aldı. Zorluyor rakip takım. Caicedo uzaklaştıralım artık yeter lan. Florian Wirtz. Osimhen. Caicedo. Verdi Osimhen'e, geçer mi? Geçmedi. David Alaba. Roberto Carlos. Toni Kroos verdi Bellingham'a. Jude Bellingham. Neymar'a. Neymar süratli. Bak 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 hareketlere bak bak bak. Aldık onu Tomiyasu.
Brahim Diaz. Benim oyuncular var ya, iyice enerjisi bitti ha. Kıpkırmızı oldular hepsi. Elma gibi kızardılar. Bütün enerjileri bitti gitti yani. Evet, dakika yüz dört. Daha bunun ikinci yarısı da var. Neymar kontrol etti topu. Neymar kaldırdı ortayı. Kunde uzaklaştır. Süpersin Caicedo. Ve bitti arkadaşlar. İlk yarısı da bitti. Hemen hızlıca ikinci yarıya geçelim ve maçı bitirelim. Evet hocam, geldik. Uzatmaların ikinci yarısındayız. Fernando Torres, Toni Kroos, Messi. Alalım topu çocuklar. Araujo verdik Brahim Diaz'a. Brahim Diaz, Mbappe geriye. Caicedo.
Aksiyon yeniden başladı.
Florian Wirtz'ten Osimhen'e gelmedi. Van Dijk.
Mücadele oldu.
Kunde indir onu. Evet, top bizde mi? Bellingham. Neymar'a verdi, gene süratli bu. Neymar verdi pasını. Fernando Torres. Aman Allah'ım, Kunde son dakika girdi araya. Ödüm patladı. Çok korkuyorum. Brahim Diaz verdi Mbappe. Kylian Mbappe verdi Osimhen'e. Victor Osimhen. Florian Wirtz çektik. Verdik Osimhen'e. Geçer mi? Offside sandım bir an ama. Kunde. Lionel Messi. Messi. Caicedo. Alalım onu. Kunde uzaklaştırdık. Çok güzel. Evet, Caicedo, Osimhen. Verdik aşağı, süper. Florian Wirtz. Çekile Florian Wirtz. Süratliyiz. Kaleciyi açacak mı? Açmadı. Çektik. Verdik pasımızı. Mbappe vurdu. Kylian Mbappe. Bu adam neler yapıyor Kylian Mbappe. Durum çok güzel oldu. Çok güzel yaptık. altı dört öndeyiz. Son üç dakika. Kazanmak için mucize gerekiyor. Kunde girdi karaya. Çok güzel Florian Wirtz. Bu arada bizim kazanmamız için değil, rakibin kazanması için mucize gerekiyor. Müthiş döndük. Kunde'ye verdik. Kunde kaldırdık ortamızı. Osimhen çok uzaklarda ama olmaz. Ramos uzaklaştırdı. Evet, Florian Wirtz derken ve bitti arkadaşlar. altı dört kazandık maçı. Çok güzel bir maç yaptık burada. Yani inanılmazdı. İstatistikleri görüyorsunuz arkadaşlar. on yedi şut. Yani on iki tanesi kaleyi bulmuş. yüzde elli beş toplu oynama ve altı dörtlük bir galibiyet arkadaşlar. Bakalım maçın adamı kimmiş? Florian Wirtz sekiz nokta beş ile maçın adamı olmuş. Arkadaşlar videoyu burada noktalandırıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.